Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size oldukça hafif ve lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Saray muhallebisi yapıyoruz. Tencereye bir su bardağı toz şeker ekleyerek tatlının yapımına başlıyorum. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Yumurtanın sarısı tencerede topak topak hemen olan bir malzeme olduğu için öncelikle şekerle birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra sütü gördüğü zaman e, kolayca çözülmesi için bir litre soğuk süt ekliyorum. Süt ekledikten sonra da şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Ocakta yaklaşık bir beş dakika kadar bekletiyorum. Sütü şerbet gibi tam anlamıyla kaynatmıyoruz ama dediğim gibi biraz ısınana kadar, şekerle süt özleşene kadar ocakta beklettim. Daha sonra tencereye yüz gram margarin alıyorum. Dilerseniz tereyağı da aynı ölçüde kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında eklediğim margarini tencerede şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağından yaklaşık bir parmaktan biraz daha fazla eksik olacak şekilde un ekliyorum. Gösterdiğim ölçüde olmasına özen gösterin lütfen. Yağ ve unu güzelce kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar, rengi de biraz değişene kadar bu şekilde kavurdum. Hazırladığım sütlü karışımı da tencereye yavaş yavaş ekliyorum. Hepsini bir kereden eklemiyorum, topak topak olmaması için. Burada kaşık yetersiz geldi. Çırpıcıyla birlikte karıştırmaya karar verdim. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Burada kalan sütün tamamını tencereye ekliyorum. Orta ateşte kaynatmaya özen gösterelim, dibine durmaması için. Göz göz oluncaya kadar kaynattım. Göz göz olduktan sonra beş dakika daha bu şekilde kaynatmaya devam ettim. Kaynarken de sürekli olarak karıştırdım. Bu aşamada altını kapatıyorum. Oda sıcaklığına gelinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kabuk bağlamamasına özen gösterin. iki dakikada bir karıştırdım. Saray muhallebisinin en büyük özelliğinden biri ipeksi ve akışkan bir kıvamda olmasıdır. Bunu da elde etmek için sürekli olarak karıştırmak gerekiyor. Oda sıcaklığında olan saray muhallebisini kaselere ekliyorum. Verdiğim ölçülerde ve benim elimdeki kaselerle toplamda altı kase saray muhallebisi elde ettim. Daha sonra üzerine streç film kaplayarak buzdolabına dinlendirdim. Yaklaşık iki saat kadar. Son olarak Hindistan cevizi ve haşhaşla üzerine süsledim. Dilediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.